Evet arkadaşlar, <clears throat> yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz bildirimlerde paylaştıydım. Bugün Isana Men'in sentetik fırçasına bir bakacağız. Nasıl bir performans veriyor. Bunu Rossmann'dan aldım arkadaşlar. Ben Türkiye'de de gördüm herhalde Rossmann'da bunları, bu fırçayı. Bakalım nasıl bir performans verecek. Bunun bir üst kalite fırçası daha var arkadaşlar. Onu da bir dahaki videolarda paylaşacağım. Bu 3,5 euro arası. Bunun bir üstü 8 ile 9 euro arası. Önce bir bunu denemek istedim. Sonra bu bir kalite üstünü onunla deneyeceğiz arkadaşlar. O 8-9 euroluk olan şurası ahşap arkadaşlar. Tutma yeri. Onun için bugün bir şeye bakalım. Bu 3,5 euro olan sentetik fırçaya bakalım nasıl bir performans veriyor. Türkiye'deki fiyatlarına hiç dikkat etmedim arkadaşlar açıkçası. Fazla da Rossmann içinde gezmedim. Bir sadece baktım ne var ne yok diye. Kısa bir bakış oldu. İşte bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen tıraşıma başlayacağım. Bugün pre-shave sürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hissiyatını tam olarak hissetmek istiyorum yüzümde. Sabun olarak arkadaşlar Vergulde Hand'ı kullanacağız. Vergulde Hand Hollanda bir üretim. Hollanda üretiliyor. Vergulde Hand 1900, hayır pardon 1554'ten beri var. Yukarıdan tarihi de yazıyor ama o zamanları tabii ki tıraş sabunu değil, el sabunu üretmişler. Ve dünyanın en eski sabun üreticilerinden birisi diye biliyorum ya da tek biliyorum. Ben seviyorum. Videolarımda da kendi işte videolarda da kullandığım vakitler var. Vergulde Hand'ı. Bugün onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kokusu da çok güzel bir kokusu var. Klasik bir koku arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans verecek bize fırça. Bazı arkadaşlar yazmış yani işe yaramıyor falan diye. Şimdi bakacağız nasıl bir performans verecek. Şu da var arkadaşlar. Bazı ürünleri işte yapımı ama bunda olacağını zannetmiyorum. Bu işte Isana Men'in fırçaları hep her bir yerde yapılıyordur. Bazı ürünler işte bazı markaların bazı şeylerini Almanya'da yapıyor. Bazı şeylerini de Çin'e yaptırıyor. Ama burada bunu zannetmiyorum. Bakalım nasıl bir performans verecek arkadaşlar.
Ve ıslattım arkadaşlar. Bayağı bir de suyun içindeydi. Bakalım. Bakacağız şimdi. Şöyle göstereyim size. Bu Verguldehand Arko'ya benziyor performans olarak. Tez şey yapıyor. Ama bundaki özellikler içinde besleyici yağlar var arkadaşlar. Kuruma şeyi yok, sorunu yok. Bakalım şöyle göstereyim size. Evet, yumuşak bir fırça. Görüyorsunuz güzel bir köpük oluşturdu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fena değil. Yumuşak. Yüze de güzel bir hissiyatı var. Beğendim. Oluşturduğu köpüğü de gördünüz. Evet arkadaşlar, bugün de böyle Isana Men'in tıraş kullanım, tek kullanımlık tıraş aletini diyeyim kullanacağım. Kafası oynuyor arkadaşlar. Bu iyi. Bir videomda kullandığımı hatırlıyorum. Bugün yine böyle isanamen fırçası kullandığım için böyle de bir aletini kullanacağım arkadaşlar. Tek kullanımlık ama 2-3 defa kullanılır. 3 bıçaklı. Biliyorsunuz. Burada aloe vera bandı var. Burada cildi çekiyor böyle rahat tıraş olmak için. Bakalım nasıl bir tıraş verecek bize. Bugün biraz rahatsızım arkadaşlar. Tansiyonum biraz zıplıyor, oynuyor, duruyor. Onun için böyle sesim biraz da şey gözükebilirim. Kusura bakmayın. Evet.
Gerçekten de güzel alıyor. Fena değil. Türkiye'de satılıyordur arkadaşlar bunlar ama fiyat, dediğim gibi fiyatlarına dikkat etmedim. 5 tane var içinde böyle. Bir yüzüme bakayım. Fena değil arkadaşlar ama ikinci perde bir geçmem lazım. Yüzümü yıkıyorum. Sabunun içinde öyle yağlar var ki arkadaşlar, yüzünüzde o jileti fazla hissetmiyorsunuz. Köpük iyi yani. Verguldehant'ın. Fırça güzel arkadaşlar. Öyle o kadar kötü bir fırça değil. Gerçekten. Böyle yeni başlayan arkadaşlar için ben bile kullanacağım yani. Böyle şeyim yok. Gerçekten hoşuma gitti. Yumuşak bir hissiyatı var yüzde.
Şöyle göstereyim yine arkadaşlar. Gerçekten fena değil. Fiyatını da hatırlamıyorum artık. Herhalde 3,5 euro, 2,5 eurolarındaydı. Şimdi ikinci perdeye geçiyoruz tersten. Gerçekten temiz alıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten iyi. Evet. 3 bıçaklı olduğu halde çok konforlu bir tıraş oldu. Mutlaka öneririm. Eğer bulabilirseniz arkadaşlar, İsanamen'in böyle kafası da oynuyor arkadaşlar. O da iyi çünkü çektiğiniz zaman beraberinde oynuyor. Geliyor yani. İyi. Fena değil. Bir videomda kullandığım zaten hoşuma gittiydi. Gerçekten fena değil. Denemek isterseniz mutlaka bir deneyin. Öneririm. Böyle yeni başlayan kardeşlerim için kesinlikle deneme şeyi iyi olur yani. İlk tıraşta, böyle klasik tıraşta başlayanlar için yüzünüzde şöyle bu şeyi kullanabilirseniz hem herhalde fazla da pahalı olmasını zannetmiyorum yani. Türkiye'de fazla bir fark yoktur diye düşünüyorum. Bir bakın, eğer bulursanız uygun da fiyata mutlaka deneyin derim. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü soğuk suyla yıkıyorum.
Evet. Her zaman gibi şap taşımı kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Kullandık. Arkadaşlar, şimdi de fırçayı temizliyorum. Sentetik fırçalarla iyi olan kuruması tez oluyor. Temizliği de kolay. Böyle doğal kıl kullanmak istemeyen arkadaşlar için bu İsanamen'in sentetik fırçasını mutlaka öneririm. İşimizi görüyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin derim. Böyle fazla da pahalı olacağını düşünmüyorum. Bir bakmak lazım. Dediğim gibi burada 3,5 euro. Bunun bir üst kalite fırçası var. Ona da işte bu da 8,5-9 euro arası. Onu da bir dahaki videolarımda mutlaka deneyeceğim arkadaşlar. Gelelim tıraş sabununa. Verguldehand arkadaşlar gerçekten muazzam bir sabun. Hollanda'da üretiliyor ve satılıyor. Burada internet sayfalarında da bir bulunuyor, bir bulunmuyor. Ama ben Hollanda bana yakın olduğu için böyle gittiğim vakit 2-3 tane alıyorum. Kenara koyuyorum arkadaşlar. Çünkü gramajı bayağı bir az gramajı var. Ben de günlük tıraş olduğum için 75 gram arkadaşlar sabunun içeriği. Hızlı bitiyor ve dediğim gibi kayganlığı olsun, tıraş hissiyatı olsun. Çok iyi arkadaşlar. Çok eski sabunlardan birisi Verguldehand, Hollanda markası. Verguldehand arkadaşlar, Vergulde demek altın el. Onun için şurada yukarıda ambleminde bir el var. Vergulde yani altından el demek arkadaşlar. Gerçekten çok muazzam bir sabun. Arko'dan üstün, kesinlikle üstün. Çünkü içeriğinde besleyici yağlar var. Ve zaten yüzünüzde de hissediyorsunuz tıraş olduğunuz vakit. Tıraş olduğunuz vakit cileti yüzünüzde sabunu köpük hissettirmiyor. Üzerinden kaydırıp gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum Türkiye'de bulunuyor mu, bulunmuyor mu? Ya da internet sayfalarında satılıyor mu? Eğer öyle bir imkanınız olursa mutlaka deneyin derim. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü yine yıkıyorum.
Yine kendi özel tıraş havlum. Ve yine tıraşın en güzel tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Old Spice klasik arkadaşlar. Kokusu gerçekten çok klasik bir koku. Hiç değişmedi. Ben 80'lerden beri hatırlıyorum. Amcalarım da çok kullanıyordu. Kullanıyorlardı. Çoğu Almanlar da çok kullanıyor. Çünkü kendine öz güzel bir kokusu var. Kokusunu aldığınız vakit direkt de diyorsunuz Old Spice diyor. Çok da ürünleri var arkadaşlar. Şampuan olsun, duş jeli olsun. Şeyi de var. Tıraş kremi de var ama burada bulunması çok zor. İngiltere'de, Hindistan'da satılıyor. Ama eğer elime geçirirsem mutlaka bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi de balzamımızı sürelim. Çünkü alkollü bir aftershave. Nemlendirelim yüzümüzü. Evet. Evet arkadaşlar. Fırça gerçekten iyi bir fırça. Kullanabilirsiniz. İlk başlayan kardeşlerim için Rossmann'da satılıyor. Türkiye'de Rossmann'da da satılıyor. Dediğim gibi ileriye doğru zaten hissiyatlarının, fırçaların hissiyatlarını daha çok iyi anlayacaksınız. Ama bu yetiyor. Gerçekten yetiyor. İşinizi de görür. Evet arkadaşlar. Bir şey daha gösterecektim size. Onu da göstereyim. Birazdan artık sıra sıra geldi. Ara sıra yapıyorum böyle ayda bir defa. Şöyle göstereyim size. Tuch maske diyor. Yani böyle bir maske var erkekler için. İçerinde Hyaluronsäure, aloe vera, ginseng ekstrakt var. Yani yüzü güzel yine bir dinlendiriyor, nemlendiriyor. Güzel bir vitamin kuru oluyor. Onu yapacağım birazdan. Böyle bir 10 dakika geçsin. Sonra bunu da yüzüme bir geçireceğim. Sonra böyle 15-20 dakika yüzümde tutacağım arkadaşlar. Yüzde de güzel bir şey oluyor. Zaten tıraştan sonra öneriyorlar bunu. Onun için şimdi tıraştan sonra işte tıraş oldum. Şimdi de birazdan 10-15 dakika sonra yüzüme bu Tuch maskeyi takacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir tıraş videosunun da sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirebilmişimdir. Dediğim gibi bugün biraz rahatsız, biraz tansiyon olayı var bende. Onun için böyle biraz tatsız tutsuz olmuş olabilir video. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Beğenilerinizi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.